Türkiye'yi tehdit eden iki büyük tehlikeden bahsetmek istiyorum. Yani üründen falan bahsetmek istemiyorum. Çünkü bunlar çok çok daha önemli şeyler.
Hı hı. Evet.
Geçenlerde Trakya'ya gittik arkadaşlarla bitki örtüsünü <clears throat> doğada inceleme yapmak için. Bir okulun yanında cami var, kıraathane var. Kıraathaneye oturduk çay içerken. Bakıyorum okuldan hiç ses gelmiyor. Dedim ki ne oldu? Okul tatil mi oldu? Yani tatil günü değil, cumartesi değil, pazar değil. Dediler ki bu okul <clears throat> 10 yıldır kapalı. Niye? Yani okul köy küçük değil, büyük bir köy. Bir, insanlar evlenmiyor. İki, evlenenler çocuk yapmıyor. Üç, çocuk yapsalar da bir çocuk yapıyorlar. Bu nedenle okulda artık ihtiyaç kalmadı. Minibüs geliyor, 3-5 tane çocuk ilçeye götürüyor. Allah Allah. Evet, bütün Trakya'da, köylerinde, sadece Trakya değil. Akdeniz, Ege, Marmara, İç Anadolu, Karadeniz. Sadece Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da nüfus hızla artıyor. Onlar da maşallah 3 hanım, 4 hanım, 5 hanım, 3'er 5'er, 20-25 çocuk yapıyorlar Doğu Güneydoğu'da. Ege, Marmara, Akdeniz, Karadeniz evlenmiyorlar. 20 milyonun üzerinde evlenme çağında olup evlenmeyen insan var. Hepsi geçim sıkıntısından olur mu? Yani hep geçim derdi mi yapar insanlar? Mefkuresi, inancı, ülküsü kalmamış. Atalarımız Balkan Savaşı'nda, 93 Kafkas Savaşları'nda, 93 Harbi'nde, Kurtuluş Savaşı'nda, Birinci Dünya Savaşı'nda o kadar savaş atlatmışlar. İnsanlar yine 5, 6, 7, 8, 9, 10 çocuk yapmışlar. Çocuk yapmasa ne olur? İntihar. Türk milleti bilerek mi, bilmeyerek mi, neden anlamadım, intihar ediyor. Millet olarak intihar ediyor yani. Sonu geliyor. Bir zamanlar bir kuş vardı, kelaynak kuşu. Leyleğe benzer. Bizim oralara gelirdi eskiden. Soyu tükendi, bitti, kalmadı. Türklerin de Allah korusun tedbir alınmazsa soyu tükeniyor. Türk milletinin soyu tükeniyor. 30 yıldır diyoruz ki 70 milyon Türkiye. Hep 70 milyon sayıyor.
Özellikle de Ege, Akdeniz, Karadeniz, İç Anadolu'da nüfus hiç ilerlemiyor, geri sayıyor, geri sayıyor.
Gerilemeye başladı.
Yani Türkiye'nin geneline bakıldığı için Türkiye'nin nüfusu artmış gibi gözüküyor. Doğu, Güneydoğu Anadolu'da hala eski feodal yapıdan dolayı, ağalık sisteminden vesaire 3-5 evlilikten dolayı nüfus Türkiye'nin geneline yansıdığı için nüfus artıyormuş gibi gözüküyor. Nüfus hızla azalıyor ve hiçbir tedbir alınmıyor. Bu gidiş nereye götürür? Bu gidiş Türkiye'yi büyük bir felakete götürür. Çünkü <clears throat> Türkiye çok problemli bir bölgede. Nasıl? Güneyimizde Amerika. Yani Arap ülkeleri var ama Arap ülkeleri Amerika'nın istilasında. Kuzeyimizde Rusya. Doğumuzda Doğu Türkistan'ı Çin'i işgal etmiş. Yani çok sorunlu bir ülkeyiz biz millet olarak. Yani bütün dünyanın gözünü diktiği bir ülkeyiz, bir milletiz. <clears throat> Ve biz de kendi kendimize kimyasal ilaç yutuyor, zehirleniyor, intihara teşebbüs ediyoruz. Aynı durumdayız yani. İntihara teşebbüs etmek isteyen kişi ne yapar? Kimyasal ilaç yutar, zehirlenir, ölür. Türk milleti de intihara teşebbüs ediyor. Bu şimdiki şu durumu onu gösteriyor. 30 yıldır nüfusumuz artmıyor. Almanya'nın da nüfusu böyleydi. Fransa, İngiltere, Portekiz, İsviçre, Norveç, Hollanda, Belçika, bütün Avrupa Birliği ülkelerinde nüfus azalıyordu ve İngiliz, Fransız, Almanlar için yaşlı millet deniyordu artık. Ne yaptılar? Bir, çocuk parası. Doğum yapan annelere, ailelere çocuk parası verdiler. Bakım parası verdiler. Hatta mobilya verdiler. Kira yardımı yaptılar. Ve vergi sisteminde yeni bir sisteme geçtiler. Bekarlardan %40 vergi alırken, mesela çalışan bir işçi 2000 lira maaş alıyorsa %40'ı, %50'si vergi. Devlet çok vergi aldı bekardan. Evlilerden çok az vergi aldı. %10 gibi. Ne oldu? O zaman bekar iki kişi çalışıyor, evli tek kişi çalışıyor, aynı parayı alıyor. O zaman ne oldu? Hanımının çalışmasına gerek kalmadı. Çünkü ailede bir kişi çalışırsa iki kişinin çalışmış olduğu maaşı almaya başladı. Yani evlilerde vergi alınmamaya başladı Avrupa'da. Şimdi eskiden 30 yıl önce bir Alman ailesi 7-8 çocuğu var demek mümkün değildi. Evli, yani çocuk yapmıyordular veya yapsalar da 1-2 çocukları vardı. En fazla 1, 2 çok nadirdi Almanya'da. Şimdi mesela arada sırada gidiyorum bakıyorum o 7-8 tane çocuğu olan Almanlar var. Vergiyi değiştirdik, vergi sistemi değiştirdiler. Nüfusu artırmak için.
Bundan 50 yıl önce Avrupa Kiliseler Birliği Türkiye'deki bazı zengin iş adamları, mankenler, artistler, politikacılar vesaireyle birlikte bir plan yaptılar. Türk milletini yok etme planı. Avrupa Kiliseler Birliği, politikacılar, o zamanki 50 yıl önceki politikacılar, siyasetçiler, artistler, mankenler vesaire hepsi bu işin içine girdi. Medya, televizyon, gazete. Nüfus planlaması, nüfus planlaması, nüfus planlaması diye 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 bunu beyinlere aşıladılar ve Türk milletini bitirdiler. Bittik. Şimdi 3 çocuk çok diyor vatandaş. Avrupa'nın nüfusu artıyor. Rusya nüfus artması için evlilik parası veriyor. 10.000 euro veriyor evlenenlere.
Bizde de öyle bir şey sanki çıkmıştı ama.
Hindistan'ın nüfusu 1 milyarı geçti. Çin'in nüfusu 1,5 milyar. Biz nereye gidiyoruz? Sadece Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesinde 114 baraj sulama kanallarıyla faaliyete geçerse 500 milyon insanı besleyecek kapasiteye ulaşıyor. Sadece Güneydoğu Anadolu. Yani biz dünyada en zengin, en verimli topraklara sahibiz. Ha, o konuya da geleceğim biraz sonra. Ama değerlendiremiyor ve ama nüfusumuz artarsa aç kalırız, açık kalırız vesaire diye ve de yanlış politikalar nedeniyle, şimdikileri kastetmiyorum, 50 yıldır var olan bir şeyi, nüfusumuz azalıyor. Tedbir alınmazsa Türk milletinin Allah korusun sonu gelecek, kelaynak kuşları gibi olacağız. Yani bitiyoruz. 20 milyonun üzerinde evlenme çağında olup da evlenemeyen insan var. Ekonomik sebeplerden, başka sebeplerden vesaire vesaire. Bunun bir an önce tedbir alınıp önüne geçilmesi gerekir. Türkiye'nin nüfusunun en az 150 milyon, 200 milyon olması gerekir. En az. Aksi takdirde çok çok tehlikeli bir noktaya gideriz. Bugün Bulgaristan'ın nüfusu 11-12 milyondan 7 milyona düştü. Ve herkes kaçıyor. Bulgaristan'ı terk ediyor. İngiliz, Fransız, Alman Bulgaristan'ın bütün sahillerini gitmiş adamlar satın almış. Geliyorlar arazileri, toprakları satın alıyorlar. Yani böyle devam ederse Bulgaristan'da Bulgar kalmayacak. Yani Bulgarların durumuna düşeceğiz. Ülke boşalıyor orada. Türkiye'de de nüfus hızla azalıyor. Yani genelde çok azalıyor. Bir de yanlış tarım politikaları var. Mesela bu ikinci ve çok önemli sorun.
Son 10 yılda Türkiye'nin kaybetmiş olduğu tarım alanı Hollanda'nın top nüfusu, yüz ölçümü kadar. Hollanda yüz ölçümü kadar toprağı kaybettik. Yani Konya ilinin biraz daha büyüğü. Toprak kaybettik. Nasıl kaybettik? Ben hafta sonları boş durmuyorum, geziyorum. Dağda taşta bitki resmi çekmek için vesaire araştırmak için. Bursa, İzmit, Balıkesir, Çanakkale, İzmir, Manisa, Muğla, Antalya, Mersin, Adana. Bütün ovalar, irili ufaklı ovalara vatandaş gidiyor, istediği şeyi kuruyor. Küçük bir fabrika kuruyor, bir ev kuruyor, bir istasyon kuruyor vesaire vesaire. Tarım alanının ortasına derme çatma şeyler kuruyorlar, tarım alanını öldürüyor. Fabrika kuruyor, tarım alanını öldürüyor. Verimsiz arazilere yapılması gereken fabrikalar en verimli arazilere gelip yapılıyor. Yani bir çeşit ülkeyi kendi elimizle harap ediyoruz. Bugün Avrupa Birliği ülkelerinde mesela Portekiz, İspanya, İtalya, Fransa gibi ülkelerde eskiden yapılan çarpık yapılaşma nedeniyle ortaya çıkan betonlaşmayı ortadan kaldırdılar. Şimdi yavaş yavaş zamanında 30 yıl önce tarım alanlarına dikilen bütün o beton bloklarını sökerek tekrar tarıma kazanmaya çalışıyorlar. Bu da çok maliyetli bir iş. Milyar dolar gerekiyor. Türkiye'de 20-25 yıl sonra ne olacak? Bütün bu ovalara dikilen, yapılan konutlar, evler, iş yerleri sökülmek zorunda kalacak. Yeni bir hükümet gelecek, yeni bir kanun çıkacak. Bütün yapılanlar sökülecek. Ama neden şimdiden bu kadar milyar dolar tarım alanlarını yok etmeye çalışıyoruz? Yani uyumamak lazım, uyanmak lazım. Dünya nereye gidiyor, biz nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz? Tarımda kullanılan kimyasal ilaçlar çok çok tehlikeli. Bir kilo toprakta 2,5 milyar mikroorganizma var. Kullanılan kimyasal ilaçlar, herbisitler, pestisitler, DDT gibi ilaçlar, gübreler, kimyasal gübreler vesaire ne yapıyor? Topraktaki canlı mikroorganizmayı öldürüyor. Solucan ne yapar? Mesela solucan toprağı tabii yiyor ama toprağın içindeki mikroorganizmayı yiyor. Toprağı diğer taraftan çıkarıyor. Toprağı işliyor. Şimdi mesela solucan özel bazı şimdi tesisler kuruldu.
Solucanları mesela koyuyorlar böyle labirent gibi toprağın içerisine. Hayvan gübresini koyuyorlar. Solucan bunu işliyor, gübreye dönüştürüyor. Dünyanın en doğal gübresini üretiyor solucanlarla. Çok yeni bir sistem. Biz de bununla ilgili bir çalışma yaptık. Türkiye'nin özellikle Karadeniz bölgesinde çok çok mağaralar var. Marmara, Ege bölgesinde de var. Bu mağaralarda çok yarasa yaşıyor. Yarasalar böceklerden, sineklerden, efendim, meyvelerle, çeşitli şeylerle besleniyor. <clears throat> Bunlar yemiş olduğu böceği, meyvenin vesaire %15'ini sindiriyor, %85'ini sindirmeden atıyor dışkısıyla. Yarasanın gübresi dünyanın en kaliteli, yani haceti, pisliği en değerli gübre oluyor. Amerika Birleşik Devletleri şimdi bu Arjantin'in güneyindeki bu penguenlerin gübresini topluyorlar. Pazarlıyorlar, satıyorlar vesaire. Türkiye'de de mağaralardaki yarasa gübreleri toplanıyor, değerlendiriliyor. Şimdi biz de onunla ilgili bir çalışma yaptık. 1 gram yarasa gübresiyle 1 litre suyla karıştırılır. Çok çok değerli. Altın gibi. Mesela böyle saksılar sulanırsa her türlü mineral vesaire vesaire bitkinin ihtiyacı olan her şey var onda. Yani 3-4 haftada bir defa sulamak yeterli. 1 gram bir saksı için yeterli. Yani o kadar değerli. Hem tozu var yarasa gübresinin, hem sıvısı var. Kimya yerine <clears throat> toprakta yarasa gübresini kullanırsak 150 milyon ton gübre varmış tahmini olarak Türkiye'de. Yani o kadar çok yıllarca yetecek gübre var, yarasa gübresi. 1 kilo veya da sıvısından 1 litre yarasa gübresiyle 1 hektar arazi gübreleyebilirsiniz yani. Suyla karıştırarak serpebilirsiniz. Toprağı canlandırır, güçlendirir. Bitkilere ihtiyaç olan vitamin, mineral enzimi karşılamasını sağlar. Bitkinin daha çok derinlere kök salmasını sağlar. Canlandırır, canlılık verir, toprağı güçlendirir. Yani topraktan başlamamız gerekir. Şimdi toprağı öldürüyoruz. Bir de tahıllarda, sebzede, meyvede hormonlu sebze, hormonlu meyve, GDO'lu. Mesela geçenlerde duydunuz.
Bebek mamalarında, küçük çocuk mamalarında Türkiye'nin en meşhur bir firması ne yaptı? GDO'lu mama üretti. Duyulmuş değil mi? Yani dünyada yok böyle bir şey. O firmayı hemen kapatırlar başka bir ülkede yapsalar. Türkiye'nin en meşhur bir firması GDO'lu mama satır. O maşallah. Hiç kimse bir şey demiyor. Yani gariban sıradan bir firma olsa şak, mühür basarlar. Derler ki ne oluyor? Ama büyük holding olursa sen holdingsin, ağamsın, paşamsın, dokunamıyorlar. Olur mu böyle şey? Yani çocuklar zehirleniyor, bebekler zehirleniyor. GDO'lu, hormonlu. O da neye katıyor? Bebek mamasına katılıyor. Yetişkin bir insan olsa tamam, metabolizması güçlüdür, zararı az olur. Ama sen yeni doğan bebeğe mama veriyorsun, içinde GDO var, kimyasal madde var. Dünyanın hiçbir yerinde bunu yapılamaz. Türkiye'de yapılıyor. Ve firma hakkında hiçbir işlem yapılmıyor. Kim yapacak? Evet. Birçok besinde çikolata, jelibon, kek, gofrette GDO var, hormon var, NBŞ var, nişasta bazlı şurup var. Avrupa Birliği <coughs> mısır şurubundan elde edilen şekere NBŞ denir. Mısır şurubundan. Bu tehlikeli bir madde. Kanserojen bir madde. Avrupa Birliği'nde buna müsaadesi %0,5. O da sadece ilaç sanayinde kullanılmak için. Başka sektörde kullanılmasına müsaade edilmiyor. Türkiye'de %15. Kimleri zehirliyoruz? Mesela baklava. Baklava yiyorsunuz. Mısır şurubundan yapılmışsa o baklava, vatandaş 10 porsiyon yese de yemek istiyor. Aa, biraz daha yiyeyim, biraz daha yiyeyim. Doymuyor. <laughs> Sürekli kişiye zevk veriyor, haz veriyor. Patlayacak yine de yiyor. Ama şeker pancarından yapılan baklavayı yese vatandaş 2 dilim yer, 3 dilim yer. Tıkanır, bitti gitti. Ama mısır şurubundan yapılan baklavayı yer yer doymaz. Sadece baklavada değil, dondurmada var, çikolatada var, jelibonda var, kekte var, gofrette var. Kim yapıyor? Türkiye'nin büyük holding şirketleri yapıyor bunu. İnsanlarımız, çocuklarımız zehirleniyor. Yani sağlık sektöründe, tarım sektöründe yapılması gereken çok şey var. İnşallah yavaş yavaş bunların önü açılır, yavaş yavaş bir şeyler yapılır yani insanlarımız için. Yoksa zaten nüfusumuz hızla azalıyor. Bir de yeni doğan bebekleri böyle zehirlersek ne olur? Allah korusun. Hepten kötüye gidiyor.
Tabii.
Bunun sonu nereye varacak? Allah yardım etsin. Evet.
Allah hayırlısını nasip etsin diyelim biz de inşallah. Efendim şimdi ben orada bir bitkiler görüyorum.
Evet. Ya bu bitki de işte Türk otu diyebiliriz, Türk kökü diyebiliriz, Türk bitkisi diyebiliriz. Niye Türk?
Sadece Türkiye'de mi yetişiyor?
Yok yok, Türklere özgü bir bitki. Bu da onun için. Neden? Atalarımız bunu eskiden atıyla gittiği her yere götürmüş. Dünyanın neresine giderse gitsin yanında mutlaka, tabii yiyecek içecek şeyleri de götürmüş de mutlaka eğri kökünü beraber götürmüş. Neden? Eğri kökünün ektiğiniz toprak, sulak yerde yetişir. Göl, gölet ve durgun sularda yetişir. Bataklıklarda yetişir. Farklı bir bitki. Atalarımız bunu işte nereye gittiyse oraya götürmüş. Mısır'a gitmiş, Mısır'a. Atilla ta Orta Avrupa'ya kadar gitmiş. Gittiği yere, her yere Türkler eğri kökünü birlikte götürmüş. Neden? İçme sularının olduğu yere, suların kenarına bunu ekmişler. Bu Mısır'ın yaprağı gibi bir uzun yaprağı var. Mısır'ın koçanı gibi de bir koçanı olur. Ve bunun tabii ki yaprağı, koçanı, çiçeği değil, kökü kullanılır. Bu kökü mide için, bağırsaklar için dünyada aklınıza gelen en iyi bitkidir. Mide rahatsızları, bağırsak rahatsızları için. Özellikle de günümüzde insanların en büyük problemi ne? Mide, bağırsak. Neden? Antibiyotik, antihistaminik, antidepresan, kimyasal kullana kullana ne oluyor?
Yanlış beslenme.
Bir de fast food tarzı abur cubur ye vesaire ne oluyor?
Yanlış beslenmeden de çok fazla.
Mide bağırsak gitti. İşte midenin bağırsağın tek dostu eğri kökü. Atalarımız bunu Avrupa'ya 500 yıl ihraç maddesi olarak satmış.
Adı nedir efendim? Tekrar alalım.
Eğri, eğri, eğri kökü veya hazan bel, hazan bel.
Eğri kökü. Hazanbel.
M yok, ne? Hazan, hazan bel.
Hazan B.
Bel, hazan bel.
Bel. Hazanbel.
Hızlı konuşuldu mu da hazan bel gibi oluyor. Hazan bel. Hazan bel veya eğri kökü mide asidini fazlaysa azaltır, azıysa yükseltir, mide asidini düzenleyici. Mide üşütmesini önleyici, mide krampını önleyici, şişkinliği önleyici. Mide için en etkili. Bununla ilgili birçok ilim adamı araştırma yapmış. Mesela Doktor Jürgens yapmış olduğu araştırmalarda lösemi, kan kanserine iyi geldiğini belgelemiştir. Herbalist ve hekim olan Suzan Köhler, bu da bağırsak kanserine karşı iyi geldiğini belgelemiş. Maria Trebin isimli bayan da bununla ilgili yapmış olduğu araştırmalarda lösemi yani kan kanseri, akciğer kanserini yani kansere karşı bile etkili olduğu bu ilim adamları tarafından yıllarca hastalar bununla tedavi edilmiş. Eskiden Avrupa'ya ihraç ürünü olarak satılan eğri kökü günümüzde Türkiye'de bulamıyoruz. Neden bulamıyoruz?
Biz <laughs> unutkan bir millet olduk. <laughs> Çok komik. Dünyanın hiçbir milleti kendi kültürünü unutmaz. Türkler hariç. Türkler her şeyi unutur. Şimdi televizyonda da bir reklam çıkıyor. Efendim, sarımsaksız bastırma, sarımsaksız sucuk, işte efendim çemensiz bastırma. Ya çemen neyedir? Boyotu. Kan yapar. Sindirim, kolesterol, lipid, trigliseriti yok eder. Çemen kadar kanı temizleyici, arıtıcı, kansızlığı önleyici bitki yok dünyada. Çemensiz pastırma olur mu? Olmaz. Efendim kokmasın, onun için çemensiz. Yediğin şeyi sindiremezsin. Çemensiz olursa pastırma sindiremezsin. Sarımsaksız. Sarımsaksız olursa damarlar yağlanır, organlar yağlanır. Ondan sonra da tank gibi olursun, kalırsın. Atalarımız lüzumsuz bir iş yapmamış ki. Bizim kültürümüz dünkü Amerikan kültürü değil. Biz fast food tarzı beslenmedik ki Amerikalılar gibi. Amerikan kültürü nedir ki? 200 yıllık bir tarih var Amerika'nın. Şimdi Türkistan'ın başşehri Aşkabat'tan yanında bir köy bulundu. Şehir bulundu. Yeraltı yeni bir höyük ortaya çıktı kazılarda. Anavu medeniyeti. Atalarımız milattan önce 16.000 yılında, milattan önce 16.000 tarımla, hayvancılıkla uğraşmış 16.000 yıl. Ve dünyanın en büyük medeniyetini kurmuşlar. Adria'dan Alaska'ya kadar büyük bir imparatorluk kurmuş atalarımız. Milattan önce 16.000 yıl. Bu imparatorluk çeşitli isimler değişmiş ama Adria'dan Alaska'ya kadar 17-18 bin yıl yaşamış. Nasıl yaşamış? Kendi kültürlerini yaşatmışlar, bağımlı kalmışlar yani. 16 bin yıl, 17 bin yıl, 18 bin yıllık bir kültürümüz var. Mesela Yunanlılar Yunanistan'da yokken Yunanlılar Yunanistan'a kuzeyden göçüp geldiler. Yunanistan'da Traklar vardı, Türk. İranlılar İran'da yokken İranlılar Avrupa'dan göçtü. Bütün milletler Orta Asya'dan, Hindistan'dan Avrupa'ya göçerken İranlılar tersine göçtü. <laughs> Şimdiki İran'a geldiler. İran aslında nedir? Bir Türk ülkesi. Türkmenlerin yaşadığı bölge. İstila edildi. Yani bizim ülkelerimiz istila edildi. Evet, neden? Unutkan olduğumuz için. Unutmamak, kendi kültürümüzü, değerlerimizi unutmamak gerekir. Eğri kökü unutkanlığa karşı da iyi gelir. Bağırsakları temizler, mideyi güçlendirir, damarları açar. Kan kanseri, akciğer kanseri, bağırsak kanseri. Ama Türkiye'de bulamazsınız. <laughs> Çok komik değil mi? Yani Türkiye'de bu bitkiyi zamanında binlerce ton satmışız. Şimdi ilaç niyetini ara, bulamıyorsun.
Şimdi biz bunu nerede kullanıyoruz? Bir, aloe vera. Aloe vera bağırsak kanserine karşı. Bağırsakları temizler, mantarı yok eder. Bakteri, virüs ve mantara karşı. Aloe vera ile ilgili yüzlerce klinik araştırması yapılmış. Mesela bu klinik araştırmalardan biri Amerika Birleşik Devletleri'nde Louis Pauling Enstitüsü yapmış. Bağırsak mantarlarını yok ettiği, eksemayı, akneyi, likeni, liken planus gibi cilt hastalıklarını ortadan kaldırdığı belgelenmiştir. Japonya'da yapılan klinik araştırmalarda anti-aging, antioksidan olduğu belgelenmiştir. İşte şu gördüğünüz aloe vera'dan, bu aloe vera, bunun yaprağından ve içindeki jel gibi maddeden biz dünyada ilk doğal aloe vera jeli ürettik. Bu aloe vera jel bağırsakları temizler, bağışıklık sistemini güçlendirir, karaciğeri güçlendirir, alerjik hastalıkları, cilt hastalıkları vesaire ortadan kaldırır. İçerinde bu güzel hazanbel de var tabii. Efendim iksir, bu sarımsaklı, limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma, longa, altın başak otu, zeytin yaprağı vesaire içerir. Hazanbel de içerir. Bağırsakları temizler, damarları açar. Kişinin mesela kalp damarları %80, %90 tıkanmış olsun. Var öyle çok ağır vaka. Stent takılması gerekiyor, anjiyo yapılması gerekiyor. Zamanı varsa 6 hafta önce iksir kullansın, sonra tekrar gitsin. Anjiyo yapılmasına gerek kalmayacak. Kendi görecek. 6 hafta içerisinde. Evet, bu gördüğünüzde tonik nedir? Gastrit, ülser, reflü gibi mide rahatsızlarına, enterit gibi efendim ince bağırsak enfeksiyonuna karşı etkili. Lahanayla, lahananın içerisinde, bunun içerisinde sadece lahana değil, 19 çeşit bitki var. Bunlardan biri de biraz önce söylediğim hazanbel. Ne yapıyor? Bağırsakları, mideyi temizliyor, arıtıyor, güçlendiriyor. Mesela herhangi bir bitki. Çayını demlediniz. Unuttunuz mutfakta. Kaç günde küflenir? 3 veya 4. 5. gün kullanamazsın, çöp. Hazanbeli çay olarak demleyin, rendeleyin. İnce ince. Mutfakta unuttun bir hafta, 2 hafta. Küflenmez. Çünkü bataklıkta yaşıyor bu zaten. Bataklıkta yaşayabilmesi için, durgun sularda yaşayabilmesi için bu bataklıktaki bakteri, virüs, mantarı yok edebilecek etken madde içeriyor. Mikrobun her türünü öldürüyor. Bu nedenle kaynattınız, unuttunuz. Küflenmez. Her bitki en fazla 3 günde veya 4 günde küflenir. Kışın 4 günde, yazın 2 günde, 3 günde küflenir. Her bitki. Demlediniz, unuttunuz, küflenir. Yani mantar kaplar.
Hazan bel küflenmez. Neden? Çünkü zaten bu bataklık bitkisi. Türkler bunu neden bataklıklara, durgun göl, gölet kenarlarına ekmiş? Suyu temizliyor, suyu. Arıtıyor, temizliyor. İçilemeyecek suyu içilecek hale getiriyor. Nasıl? Mikrobu öldürerek. Bakteri, virüs ve mantarı öldürerek içilemeyen suyu içilir hale getiriyor.